Oğlum bir tanem muhteşem görünüyorsun. Bütün kötülükler senden uzak olsun. Geçmişte olanları unut artık oğlum. Tanrı'nın adını an ve her şeyi boş ver. Tüm acı, ıstırap, keder, endişe. Yeter artık oğlum. Yeni hayatına başlamak üzeresin. Olumlu duygularla başla. Bundan sonra oğlum, hayatında sadece Aşvarya'nın mutluluğu ve lekesiz güzelliğine sahip ol. Seni nazardan koruyayım. Bu nazar konma işini doğru yaparsan eğer, sana hiçbir kötülük dokunamazmış. Doğru yöntem ne peki? Elini saat yönünde çevireceksin. İşte bu şekilde. Bundan böyle hayatın neşe ve mutlulukla dolu olacak. Neşe ve mutluluk.
Anne,
Hı.
birazdan dönerim.
Baba.
Seni gördüm Mayura. Her şeyi gördüm. Annem kötülüğü benden uzak tutmaya çalışıyordu. Sen her şeyin aksini yapıyordun. Nazar duasının tersi gibiydi. Ne istiyorsun benden? Kafanda neler oluyor söylesene. Amacın ne senin? Söyle Mayura. Sana bir şey soruyorum Mayura. Bana cevap ver.
Cevap mı istiyorsun?
O zaman dinle. Beni çok dikkatli dinle. Ben seni hiçbir şekilde bırakmayacağım Omkar. O kağıtlar benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Sen benim kocamsın. Ve ben senin nikahlı karınım. Bu gerçeği hiç kimse değiştiremez. Duydun mu? Benden bu kadar kolay kurtulamazsın. Hatalarını fark edene kadar ben hiçbir yere gitmiyorum. Benden kurtulamayacaksın. Seninle evlilik yemini ettikten sonra kapana kısılmış gibiydim. Şimdi tam tersi ben sana acı çektireceğim. Sonun için geri sayım şimdi başladı. Ben bir yemin ettim Omkar. Senin hayatını tamamen mahvedeceğim. Bana, aileme ve Piyuş'a verdiğin ıstırabı sana her gün ve kat be kat ödeteceğim. Göreceksin Omkar. Hepsini ödeyeceksin. Her şeyi. Omkar bırak beni. Beni nereye götürüyorsun Omkar? Omkar. Omkar yeter, indir beni. Ah! Omkar ne yapıyorsun? Omkar bırak beni. Omkar seni uyarıyorum. Elimi bırak.
Hayır. Beni bırakmadın öyle değil mi? Nereye gitsem benim peşimdeydin. Şimdi gitmene izin vermeyeceğim.
Hayır. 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 Ah! Bırak beni Omkar. Bırak gideyim, bırak, bırak. Çöz ellerimi. Bırak.
Mayura, seninle bu intikam oyunlarını oynamayı seviyorum aslında. Ama bazen çok zayıf hamleler yapabiliyorsun. Bundan hoşlanmıyorum işte. Rakibim olmak istiyorsan benim rakibim olmaya layık olmalısın Mayura. Henüz benden çok şey öğrenmedin.
Dışarıdan kötü biri gibi göründün ama kalbinde durum çok farklı Mayura. Rakibim olmak için kalbinde kötülük olması şart. Merak etme, çok merhametliyimdir. Seni eğitmeye karar verdim. Günün ilk dersini veriyorum. Birine kötülük diliyorsan niyetini ona söyleme. Çünkü bu düşmanlarını ikaz etmeye yarar. Sonra ne olur? Düşmanın ne düşündüğünü anlar. Ve halin şimdikine benzer. Üzülürsün. Hem de çok. O yüzden tuzaklarını öyle tasarlamalısın ki düşmanın hiçbir şeyi anlayamasın. Tıpkı benimle evlenmen için Piyuş'u kullandığım gibi. Tuzağı kimse görmemeli. Ve bu kesik. Ne sandın ki? Benim hayatımı mı değiştirecektin? Bir bakalım. Sen buradasın. Ben de buradayım. Bakalım bu durumda, burada yatarken ne gibi harikalar yaratacaksın? Benim düğünüm bitinceye kadar sen burada bu durumda bekleyeceksin. Ha, eğer sen sanıyorsan, eski kayınpederimin gelip seni kurtaracağını sanıyorsan, hala ondan medet umuyorsan yanılıyorsun. Düğün törenin bitene kadar kimse onu buralarda göremeyecek. Hiçbir yerde göremeyecekler. Duasını sonra alırım artık. Mayura, sen çok zayıfsın. Benim için güçlü bir rakip değilsin. Ama cesaretin kırılmasın. Çünkü yaptığın girişimler gerçekten hiç fena değildi. Bu şekilde yenilmene bile üzülüyorum doğrusu. Balli.
Buyurun.
Düğün bitene kadar ona göz kulak olmanı istiyorum.
Tabii.
Bir şey lazım olursa Balli'ye söyle. Nasıl konuşacaksın ki? Ağzın bantlanmış. Dinlen o zaman, tamam mı? Sessiz ol, usludur.
Güzellik kraliçemiz nerede göremiyoruz. Yemin için gelmeyecek miydi?
Aha, tabii tabii. Hemen geliyor.
Neyin var? Merak etme. Artık her şey düzelecek. Ondan eminim.
Oğlun gerçekten çok güçlü anne. Oğlunu hiç kimse yenemeyecek. Kimse benimle savaşamaz.
Bir şeyler yap. Buradan kurtulman çok önemli Mayura.
İşte müstakbel gelinimiz nihayet geliyor. Güzellik kraliçesi Aşvarya.
Yüzü neden tamamen kapalı? Bu da Mayura'nın tuzağı olmasın sakın.
Al Omkar.
Duvağın altındakinin Aşvarya olup olmadığını görmeliyim.
Omi? Şuna bakın, Omkar'ın gelini öyle güzel ki tekrar tekrar bakma ihtiyacı hissediyor. Bu çok mutlu bir evlilik olacak gibi.
Güzel olduğumu söylüyorsunuz. Bu beni gerçekten çok utandırıyor.
Mayura'yı kendi elinle bir odaya kapattın Omkar. Şimdi nasıl burada olabilir?
Damat bey, lütfen kusura bakmayın ama bir teklifim olacak. Benim kızım Ayşu o kadar güzel ki nazar değsin istemiyorum. O yüzden duvağını örtsek olur mu?
Tabii olur. Onun güzelliğine doyamadı. Değil mi Omkar? Ama <laughs> bir daha açmayacak. Hadi devam edelim. Al hadi Omkar.
Sen her şeyi bilensin Tanrım. Planladığım şeyi gerçekleştirmek için bu odadan çıkmamın ne kadar önemli olduğunu biliyorsun. Lütfen bana yardım et. Lütfen, lütfen yardım et.
Ben evleniyorum Mayura. Bu konuda yapabileceğin hiçbir şey yok. Senin devrin kapandı artık.
Tanrım yardım et bana. Buradan çıkmama yardım et lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.